Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar merhabalar. Hatice Sever Eurosukulent kanalıma hoş geldiniz. Geçen aldığımız sukulentleri bir hafta sonra anca dikebiliyoruz. Maalesef yoğun günlerden geçiyorum ben. Şöyle bir bakayım. Tabii Ayşe'nin sukulentleri. Bunları bir an önce yerlerine yerleştireyim. Epeyce beklediler. Hatta büyüdüler bile. Diktikten sonra size şöyle güzel bir tur yaptırırım inşallah. Evet arkadaşlar, tekrar mer- merhaba. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bakınız. Daha önceden buraya diktiklerim çok güzel olmuşlar. Tutunmuşlar, büyümüşler. Aşk ağacını görüyor musunuz? Bu Lindley miydi ya? Ona benziyor. Ama daha çok aşk ağacına benziyor. Bu da çiçek açacak. Öyle de bir rüzgar var ki şuradan hem size çekerken hem de altta sararan yaprakları temizliyorum. Gördüğünüz gibi hepsi güzel tutunmuşlar, büyüyorlar. First Lady Neon Breaker'ın ortasından kıvır kıvır kıvrılmaya başlamış. Bu da First Lady, daha büyüğü. Kivimiz. Evet, bunlar um, Opalina. Bu da Koreli bir tür. Şunun güzelliğine. Bu aldıklarımızı bu köşeye diktim kenara.
Tabii yine bir sürü boş yer kaldı arkadaşlar. Onlar daha sonra artık aldıkça dolduracak. Ama şöyle bir bakalım. Gerçekten hemen hemen iki kat büyümüşler. Şuradaki kirler, ağaçlardan dökülen çiçeklerin. Evet, çok güzel. Bakın şuna bakın. Ay, bebeğini de vermiş. Bu çok alttan yaprak kurutuyor. Trompet gibi. Hmm. Yerlerini çok sevdiler. Mendozaları görüyorsunuz. Pembiş pembiş. Bu mendoza gerçekten güzel bir tür. Bu çiçeklerini kesmek lazım arkadaşlar. Bir de şimdi ne yapacağız? İlaçlayacağız. Şurada parkta çit var. O çitte, e, böcekler oluşuyor. O, o böcekler bu tarafa doğru yayılıyorlar. Şimdi parka gideceğiz. O çiti, e, ilaçlayacağız. Yani, e, e, bahçenin dışında mecburen ki çünkü ben burayı önceden ilaçlamıştım ama değişen bir şey olmadı. Şimdi orayı ilaçlayacağız ki hani kaynağından kurutalım. Böyle bir, bir de bir durum var yani. Yani bir problem varsa demek ki kaynağından kurutmak gerekiyor. Çok güzel. Papatyanın güzelliğine.
Elini yıkar.
Evet. Bunlar da müthiş. Bu neredeyse ölüyordu. Bunu kurtardık. Mendoza değil bu. Anenium. O renkliler var ya. Pink bilmem ne. Ondan arkadaşlar. Bu biraz yağmurlu tarafı seviyor. O yüzden bakın burada canlandı. Arkadaşlar bugün burası tatildi. Resmi tatil. Ee, Hazreti İsa'nın bunların inanışına göre çarmıha gerilmesi. O gün tatil bunlarda. Bunlarda genelde dini tatiller var.
Dolayısıyla o yüzden Babalar Günü bugün. Yani Hazreti İsa'nın çarmıha gö-, e, gerilmesi günü Babalar Günü ilan edilmiş. O yüzden tatil. Hem Babalar Günü hem dini bir tatil.
beş gramı var, on gramı var,
Evet.
elli gramı var, yüz
Görüyorsunuz muhteşem kaynana dili. Böyle biraz üstü güneş yanı olmuş ama geçer. Şunun güzelliğine.
Diyorum diyorum da duyan olmuyor.
Evet.
Yanımdaki.
Arkadaşlar bir de tabii biliyorsunuz deprem olduğu zaman biz bayağı bir çalışmıştık.
Para verirse
Yardımlarda göndermiştik. Para toplamıştık, erzak toplamıştık. Bunları tabii biz Allah rızası için yaptık.
Üstüne ilk parayı geçen
Yani <laughs> şuna buna. Biz burada Almanlar e, sel felaketi geçirdiler. Yine koşan biz olduk. Biz kimsenin inancına, görüşüne, ne bileyim yaşam tarzına göre harekete insan eden insanlar değiliz. Zaten dinimiz bunu gerektiriyor. İnancımız, ahlakımız, töremiz. O yüzden tabii ki benim de bir iki çift söyleme hakkım olacak. Gerçekten o tür düşünen insanlara Allah yardım etsin diyorum. Yardım etsin derken yani bunu nasıl anlayın? Nasıl yardım etsin? Çünkü ben onlara hiçbir zaman beddua etmiyorum. Allah kahretsin demiyorum.
Yani yaşım dolmadan
Allah hidayet versin diyorum, vicdan versin diyorum. Ve aynısını yaşatmasın diyorum.
Rente kasa
Gerçekten.
Rente kasa
Böyle bir şey olabilir mi? O zaman Almanların bize bir yudum su vermemesi lazım, iş vermemesi lazım.
Bir şey var.
Siz ne biçim insanlarsınız demeyeceğim.
O zaman yaşın dolmadan emekli
Allah hidayete erdirsin diye dua ediyorum.
devletten alacağım.
Evet. Ben hiçbir zaman kimseye beddua etmedim arkadaşlar. Etmem de. Hep dua ederim. Ne olursa olsun. Kötü insanlara da.
Ama direnç yok sende, değil mi?
Kötü insan yoktur aslında. Nefsine kapılmış hiddet şeytandandır biliyorsunuz.
Unutkanlık.
O hiddetine kapılmış insanların da doğru yolu bulup akli melekelerini çalıştırmasını temenni ediyorum. Yani çünkü akıl gidince, nefis kalınca böyle insan <laughs> demeye bile imti- yani dediğim gibi dua ediyorum bunlara. Hiç belli olmaz. Rabbim bizi böyle şeylerle imtihan ediyor işte. Şu güzelliklere bak, şunlara bak. Şunlara bak. Ya. Bu güzelliklerle gözlerimiz, ruhlarımız huzur buluyor. Yani huzur varken niçin bu kadar öfke?
Herhalde izliyor. Sen neden bahsediyorsun?
Niye bizim istediğimiz olmadı? E senin istediğin olsa diğerinin istediği olmayacak yani.
Sıfır oldu ama.
Bu ne biçim anlayış bilmiyorum.
Evet var. Bir tane söyleyeyim kanka. Konuyu anlatacak insan.
Evet arkadaşlar. Bu güzellikleri gösteriyorum. Bunlar nasıl yaratılmışlarsa öyle gidiyorlar.
Ya dedim, üç
Azıcık fıtratları bozulunca ne yapıyor? Çürüyüp ölüyorlar.
sana ne derse ne yapacak?
O yüzden fıtratımızı bozmayalım, iyi insan olalım.
Çağırsa çağırın Betül'ü bilmem ne, onlar da anlamıyorlar.
Evet. Allah onları da bir an önce evlerine yerleşmeyi nasip eylesin. Elimizden ne geliyorsa yine gideriz, yine götürürüz, yine göndeririz.
Kağıtları verecekler.
Nedir? Hiçbir inancı, görüşü bizi ilgilendirmiyor. Hiç aklımıza da gelmedi böyle bir şey. Bunların aklına nasıl geldi yani bilmiyorum. Allah'ım kimseyi şeytanla imtihan etme diyeceğim ve bu konuyu kapatıyorum arkadaşlar. Hepsine Allah hidayet versin ve bir daha böyle şeyler göstermesin. Kimseye, onlara da. Evet, bunu da ektik arkadaşlar. Güzel olmuş aranjman. Tabii bugün bayağı bir burası kalabalık. O yüzden bunu yerinden aldık. Ben buraya koydu. Ortancalar falan henüz tabii yeşermişler.
Doktora gidiyorlar. Doktorda bir kadın hemşire babamı okuyor. Babam
Hepsi birbirinden güzel.
onu kim çalıştırdı ya?
Ortancalar.
Ben diyorum bir şey çalışıyor. Azap onu götür koy yerine o makineyi.
Çok güzel. Ziyaboldiler de öyle.
Stop yap.
Götür biraz uzağına koy.
Evet arkadaşlar, son olarak şöyle bir yine burayı göstereyim. Çünkü dediğim gibi bayağı bir kalabalık arkadaş grubu, akraba grubu var. Ben tabii yine bu yenileri diktim. Gördüğünüz gibi. Yani arada da bu işleri yapmış oldum. Evet, burada da kebaplarımızı yaptık arkadaşlar. Yani hava biraz serin ama tabii bu tatil gününü güzelce değerlendirmiş olduk. Evet, bu güzelliklerle yine hepinize şimdilik Allah'a ısmarladık diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi insanlar olalım. Allah'a ısmarladık.